Merhaba sevgili Balık Burcu, Güneş, Ay ve Yükselen Burcu Balık olan arkadaşım, hoş geldin kanalıma. Evet, burç burç videolarımla her hafta sizlerle olmaya devam edeceğim. Tabii siz istediğiniz sürece göstermiş olduğunuz ilgiden ve destekten dolayı ayrıca çok teşekkür ediyorum sevgili balıklar. 12 Haziran 2023 haftası tarot kartınız ve kahve falınız için şu an buradayım. Ve siz de videonuzu açtıysanız hoş geldiniz tekrar. Lütfen niyet eder misiniz? Balık burcu size özel yorumlayacağım. Eğer şu an niyet ettiyseniz hazırsınız. Evet, neyse haliniz çıksın falınız diyerek sizler için niyetlenip kapatmış olduğum fincanı çevirerek sizlerle paylaşarak sevgili Balık burcu. Dilerseniz bu videoyu izledikten sonra beğenebilirsiniz, kanalıma abone olabilirsiniz, videolarımı çevrenizle paylaşabilirsiniz. Dilerseniz. Çadır çıkmış. Başka bir yere taşınmayı mı düşünüyorsunuz? Muhit mi değiştirmeyi düşünüyorsunuz? Bu değişiklik iyi olacak ama korkmayın lütfen. Biraz kaygılarınız var, acabalarınız var. Gitsem mi, taşınsam mı, taşınmasam mı, değiştirsem mi muhitimi? Ama bu yolculuk, bu değişiklik ya da belki de bir seyahate çıkmayı düşünüyorsunuz. Hoşunuza gidecek, merak etmeyin. Bu yolculuktan da keyif alacaksınız. Taşınmayı düşünüyorsanız taşındığınız yerle ilgili de kaygılarınızın boşa olduğunu göreceksiniz taşındıktan sonra. Evden ayrılan birisi var sevgili Balık burcu, bu siz misiniz? Evden ayrılma kararı alıyorsunuz ya da ayrılma kararı alan biri var. Üzüntülü ama biraz böyle, yani bu değişikliği yapması gerekiyor. Ya iş nedeniyle ya okul nedeniyle evden ayrılıyor, bilemiyorum. Ya da evde aile içerisinde bir huzursuzluk var, ondan kaynaklı da olabilir ama bu değişiklik zorunlu gibi ama. Yani bu evden ayrılması gerekiyor bu kişinin artık. Zorunlu nedenlerden dolayı ayrılacak. M harfi çıkmış ama ismine ya da soy isminde. Bu kişiden bir iyilik göreceksiniz sevgili Balık burcu. Bir kadın bu. Ailede popüler olan birisi var ya da tanınacak. Yani popüler olma gayretinde olan, tanınma gayretinde olan, bununla ilgili girişimlerde bulunan asa var elinde bu kişinin. Hayatı değişecek ve ailesini de etkileyecek. Onun hayatının değişmesi olumlu, güzel.
Annenizi hayatınızın merkezine koymuş gibisiniz sevgili balık burcu. Hayalini konuşuyorsun. Karşında oturuyor. Düşüncelerini paylaşıyorsun. Onay alacaksa merak etme. Biraz tedirginliğim var. Annen acaba kabul eder mi etmez mi gibi ama annen kabul edecek söylediklerini, onay verecek. Bir rahatlayacaksın. Keyifleneceksin. İş yerinizde çok fazla dedikodu var sevgili balık burcu. Çalışanlar mı, patronlarınız mı? Sürekli böyle bir çekiştirme durumları var. Çekişen insanlar var. Birbirleri arasında kozları olan insanlar paylaşamıyorlar hiçbir şeyi. Ve bu hafta o kadar çok fazla dedikodu yapılacak ki çok fazla konuşma, dil var bakın. Çok fazla konuşma, kulağınıza gelenler pek hoşunuza gitmeyebilir. Konuşmak istediğin, o kadar çok ya da görmek istediğin bir kişi var ki sevgili balık burcu. Bu kişiyi çok gönülden görmek istiyor. Çok özlemişsin. Görüşecekse merak etme. Çok yürekten istemişsin onu görmeyi, onun sesini duymayı, onu görecek, onunla konuşacaksın. Eğitim almak isteyen kim? Çok, yani o kadar çok istiyor ki bu eğitimi almayı. Elinde bir kitap var. Bu öğrenci de olabilir tabii ki. Ya da siz de olabilirsiniz. Ya da evde öğrenci olan kişi kimse istediği okul oluyor bu kişinin. İstediği bölüm ya da. Kazanıyor. Bir sınavı kazanıyor sevgili balık. Gölgelerde çok dolanıyorsun sevgili balık burcu. Kafanı boşaltman gerekiyor. Artık zamanı gelmiş. Kafanı boşaltmanın zamanı gelmiş. Bu evlilik hayatı sizi çok yormuş. Hatta uzak bir yere gitme düşüncesi o kadar fazla ki bu hafta. Her şeyi geride bırakıp uzak bir şehre, uzak bir ülkeye gitme kararı alabilirsin. Ama bu kararı alırken lütfen birine danış. Tek başına karar verme. Sonrasında üzülebilirsin. Çünkü ani alınan bir karar sonrası bir üzülme. Bakın bir mahkeme, bir boşanma arifesinde gibisiniz. Ani bir dava açma durumuyla girişimde bulunabilirsiniz ve sonrasında çok üzülebilirsin sevgili balık. Pişmanlık duyabilirsin. O yüzden bu haftayı düşünerek geçir.
Belle ilgili bir sıkıntı var, belinizle ilgili. Ya da damarlarla ilgili de bir sorun var ama dikkat edin lütfen. Uzun bir yol var ama bu uzun bu yola bu hafta çıkamıyorsun. Önünde bir engel var. Gidemiyorsunuz. Yani işlemlerle mi ilgili, işinizle mi ilgili, sorumluluklarınız, görevinizle mi ilgili bu uzun yola ya bir ülkeye mi gitmek istiyorsun? Uzun zamandır gitmek istediğin, yerleşmek istediğin o ülkeyle ilgili önünüzde bir engel var sevgili balık. Bakın kareler çıkmış. Sizi ilerlemekten alıkoyuyor aslında bu sembol. Yanlış arkadaşlar, yanlış eş seçimi, çevrenizdeki insanların etkisiyle aslında kalmışsınız. O yüzden de biraz gecikmeler yaşanmış. Dikkatlice plan yaparsanız ve doğru insanla görüşürseniz bu yol açılacak sizin için. Bir yardım almanız gerekiyor. Bu bir sizin akrabanız, kuzeniniz mi? Sevgili balık burcu, bu kuzeninizle ilgili bir konu var, bir mesele var. O mesele aydınlanacak bu hafta. Sizi oldukça yormuş ya da aile içerisinde huzursuzluk yaratmış bu kuzeniniz. Bu aydınlanıyor artık. Yapmış olduğunuz işi, mesleği aileniz istemiyor mu? Çocuklarınız, eşiniz, anneniz, babanız ya da kardeşleriniz. Kabul ettireceksiniz bu mesleğinizi, bu işinizi. Anlatacaksınız ya da gizlediğiniz bir mesleğiniz var. Gizli yaptığınız bir işiniz var. Haberleri mi yok? Bu hafta bunu anlatıyorsunuz. Aileniz çok merak ediyor aslında sizin yaptığınız işi. Gizli gizli mi yapıyorsunuz sevgili balık burcu? Onların merakını da gidereceksiniz. Nokta koyuyorsun. Aile içerisindeki bir meseleye en son noktayı sen koyuyorsun artık. Hastane çıkmış ama böyle bir haber mi bekliyorsunuz hastaneden? O haber geliyor size. Eğer bir işle ilgili bir başvurunuz varsa bu sağlık kurumu gibi, hastane ya da sağlık merkezi, oradan da size bir cevap gelebilir. Böyle bir işe başlama durumu gerçekleşebilir. Kardeşinizin evliliğiyle ilgili sıkıntıları var sevgili balık. Bunu anlatacak bu hafta. Duyduklarınıza inanamayacaksınız. Kalbin iyileşiyor artık, merak etme. Acılarını sarıyorsun ya da sarmayı öğrenmişsin.
Konuşmak istediklerini konuşman gereken bir hafta. İyileşmenin hızlanması için. Konuşmadan şu anki sorununu halledemezsin sevgili Balık burcu. Şu an yoğunlaştığın sorunla ilgili konuşman gerekiyor. İlgili kişilerle bu sorunu çözebilmen için sevgili balık. Evet. Güneş, ay ve yükselen burcu balık olan arkadaşım. Evet, sizin için bir kart seçtim. 12 Haziran 2023 haftası için. Evet, kartınız değnek yedilisi. Çok fazla saldırıya uğramışsın geçmişte. Çok fazla mücadeleler vermişsin Balık burcu. Sayıca fazla olan rakiplerinize karşı vermişsiniz ve tek başınızaymışsınız. Ve mücadeleyi verdiğiniz kişi çok güçlü kişiler, güçlü pozisyondaki kişilermiş. Güçlü düşmanlarınız varmış. Ama avantajlısınız artık. Özellikle iş hayatınıza, özel hayatınıza, aile hayatınıza müdahalelerde bulunmuş. Ve bu tarz saldırılar sizi biraz yormuş. Ama başaracaksınız diyor aslında bu kart. Bu saldırılar sizi durdurmamış, daha da güçlendirmiş. Ama bu hafta daha böyle temkinli hareket etmeniz gerektiğiyle ilgili bir uyarı var. Yani düşmanlarınız hala bekliyorlar. Sizin haberlerinizi bekliyorlar. Son bir savaş vereceksiniz. Lütfen vazgeçmeyin. Biraz yorulmuşsunuz, bitkin düşmüşsünüz ama son bir savaş lütfen. Vazgeçmeyin hiçbir şeyden. Akıllıca davranırsanız son hamlenizi güzel yapacaksınız. Çaba harcadığınız, rekabet ettiğiniz, engelleriniz ve sorunlarınızı geride bıraktığınız son bir hamleyle aslında zafere ulaşacaksınız diyor bu kart. Belki bu hafta bir çatışma yaşanabilir hayatınızda ama bunun gerekliliğini söylüyor. Kendinizi belki savunmak durumunda kalabilirsiniz. Savunun. Bu savaşın devam etmesi zorunlu. Arkanıza dönüp gidemezsiniz sevgili Balık burcu. Bu savaşın son hamlesi size ait olacaktır. Kendinize iyi bakın efendim. Sağlıklı kalın, esen kalın. Kanalımda kalın, hoşça kalın.